Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni soracak olursanız ben şöyle kahvaltı hazırlayacağım. Sucuklu tost yapacağım. Beraber hazırlayalım istedim. Bugün günlerden pazar. Hafta sonu. Çocuklar, eşim, herkes evde bugün. Dedim şöyle güzel bir kahvaltı sofrası hazırlayayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Kalktınız mı siz de benim gibi erkenci misiniz? Bu kadar yeter herhalde. Ben malzemeleri hazırlıyorum böyle. Böyle koymaya çalıştım da kessem mi diye düşünmedim değil yani. Ben bunu en iyisi keseyim. Kestim geldim. Şöyle geri kalan malzemeler. Önce güzelce bir sucuklarımı kızartayım.
Bakın ben ne yaptım? Üzerine kağıt koymayı unuttum. Olur böyle vakalar. Tostlarımız oldu. Nar gibi de kızarmış. Bizim pazar kahvaltımız böyle. Bize afiyet olsun. Yarın olmaz mı çalışayım?
Hı.
Şey.
Neyi?
Soğandan. Bozulmuş mudur o? Tekrar.
Yarın yerim ondan kurabiyeyi.
Böyle bir ilacım var. Ocağın üstünde bunu sileceğim. Bazen lekeler kalabiliyor böyle.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more.
Oğlum.
Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Anne
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
acıktın mı? Ye.
You were mine, I was yours.
Acıktı.
Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Yemeklerim hazır. Böyle spagetti bolognese yaptım. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir pazar günü daha böyle geçti. Hayırlı akşamlar.